Selam herkese. Yine bir soru çözümüyle karşınızdayım. Soru şöyle. 9 kişilik bir dağcı ekibi gece kamp kuracaklardır. Üçer kişilik 3 grup halinde uyuyacaklardır. Dağcı ekibi üçer kişilik gruplara kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Bu soru geçmiş yıllarda Ulusal Bilim Olimpiyatlarında sorulmuş bir soru. Güzel bir soru. YKS'ye de uygun bir soru. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Hadi şimdi çözümüne geçelim. Soru aslında bir kombinasyon sorusu. Yani bir seçim yapacağız biz. Şimdi 9 kişi var ve 3 grup oluşturacağız. Şöyle gruplarımı oluşturuyorum ben. Birinci, ikinci ve üçüncü grubum. Her grupta üçer kişi olacak. Şimdi bizden bu 9 kişi bu üçlü gruplara yerleştirmemizi istiyor. Kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Şimdi ben birinci gruba 3 kişiyi seçerken 9 kişinin içinden seçeceğim. Yani 9'un üçlü kombinasyonu olacak. Geriye 6 kişi kalacak. Bu 6 kişiden 3'ünü ikinci gruba seçeceğim. 6'nın üçlü kombinasyonu olacak. Geriye 3 kişi kalacak. 3 kişinin 3'ünü de tamamını, yani 3'ün üçlü kombinasyonu da 3. gruba seçmiş olacağım. İşte bunların çarpımı bana seçim sayımı verecek. Ama burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. O da şu. Şimdi üçlü grup oluşturacağız ama bu üçlü grupların sıralamasının hiçbir önemi yok. Yani bu üç kişi birinci grup, yani grubun birincisi, ikincisi, üçüncüsü yok. Üç tane grup var. Yani burada benim adlandırmamın sebebi üç farklı grup olduğunu göstermek için. Gruplar arasında sıralamanın bir önemi yok, anlamı yok. Normalde 3 grup kaç farklı şekilde sıralanır? 3 faktöriyel şekilde. İşte bu sıralamanın burada yeri yok. Önemli değil yani. O yüzden ben bu çarpımı ne yapacağım? 3 faktöriyele böleceğim. Nedeni o. Tekrarlamasının bir anlamı yok yani. Bu durumda şu kombinasyonları bulup 3 faktöriyele böldüğümde sonucu bulmuş olacağım. Hemen şurada kombinasyonları bulayım. 9'un üçlü kombinasyonu. 9'dan geriye 3 tane geliyorum. 9, 8, 7, 3, 2. Sadeleştirdiğimde de ne kalacak? 3 çarpı 4, 12. 12 çarpı 7. Hatta çarpmadan şöyle yazayım. 12 çarpı 7 diye. 6'nın üçlü kombinasyonu. 6'dan geriye 3 tane geliyorum. 3, 2 gitti. 5 çarpı 4. Bu da 20'ye denk oldu. 3'ün üçlü kombinasyonu zaten 1 bölü 3 faktöriyelde 3 çarpı 2 yani 6'ya eşit. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. 6 ile 12'yi sadeleştireyim. 4, 4 kere 7, 28. 6 ile 12'yi sadeleştirdim. 4 dedim ya. Bravo bana.
6 ile 12'yi sadeleştirdim 2. 2 kere 7 14. 14 çarpı 20 de 280'e eşit olur. Dolayısıyla 280 şekilde farklı dağılım yapılabilirmiş. Güzel bir soruydu. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de lütfen abone olun. Desteğiniz çok önemli. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.